Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Clash Royale videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte üç tane maçımız var. üç tane maçımızda da galibiyet bekliyoruz inşallah. Ee, o zaman hadi maçlarımıza geçelim. İlk maç bulundu. Fray'in C B diye, C B diye birisi. İlk önce domuz binicisiyle e, bir destesini öğrenmeye çalışacağım. Ee, biraz sıkıntılı oldu. Ee, o cadı atacağım arkadan. Ondan sonra bir atıcıyla destekleyeceğim. Aynen. Ondan sonra Tomruk. Tomruk'la ilk önce öndeki iskeletleri aldım. At artık atıcı. Atıcı. Atıcı atmamak için elinden geleni yaptı. Şimdi Goblin fıçısı. Ee, hasar olarak geride kalmamıza rağmen iyi bir maç çıkaracağız. Ama bu ne or... Cadı. Hadi. İskeletler yetişir. Yetişmez. Uf. Ulan. Lan kuleye de vuruyor. Anan avradın ya. Oh tamam. Son hasar vurmaması ee, bir tık daha iyi oldu. Ya abi bu ne, bu ne bir uğur. Yok, gitti maç. Yüksek ihtimalle gitti. Bir arkadan biz de bir altın şövalye basalım. Maç döner. Ben, biz de bir oduncu artı altın şövalye ata. Şöyle yapalım. Aynen. Bir hasar vursun. Aa, neyse. Cadı yetiştirelim. O da cadı attı. Dart Goblin'i. Şöyle yapalım. iki x'te eşleşme onun. Zaten çok kötü bir maç geçirdik. Çok kötü. Acayip kötüydü. Yani hakaret gibi bir şey yaptık kendimize. O tutar onu oradan. Belki ikinci taşı alır, tacı alırsak bir şans. Biz de bir altın şövalye ata. Çok iyi. Bas hemen altın şövalye şeyini. Altın şövalye. Hadi. Hadi altın şövalye git. Lan git. Lan vur. Bir yer. İşte bu adamım benim, adamım adamım. İşte bu.
Doğru düzgün bir atak sonunda. Cadı. Çok güzel, çok güzel. Bas bas, istediğin kadar bas. Atıcı. Hop. Tamam, çok iyi oldu. Sağdan atıcı artı domuz binicisi hata yapacağım. O yüzden bir iksir biriktirmem gerekiyor. Hemen hemen. Çok hızlı bir şekilde. İksir bitti. Hadi. Hadi lan. İşte bu lan, işte bu be. İşte bu, ne iyi oyunu oğlum, ne iyi oyunu. Sen bittin orospu çocuğu. Sen bittin lan, ne kalp atıyorsun. X ben ananı avradı <laughs> konuşamadım. Mega Şövalye oynuyor. Abi sen de zaten altın var. Orospu çocuğu Supercell ekibi. Siz zaten bittiniz oğlum. Siz elime geçtiğinizde hepiniz göreceksiniz. Zaten hepiniz göreceksiniz. Siz hepiniz teker teker elime geçeceksiniz. İfadede e, kullanılmaz ama güzel bir ifade. Evet arkadaşlar, destemiz bu, bu şekilde. İlk de göstermeyi unuttum. E, ondan sonra pazarımızda da bunlar var. Bunlardan hiçbirisi alınmaya değmez. <laughs> Aslında bu iyiymiş. Neyse. Böyle. Arkadaşlar mükemmel bir maç geçirdik. Önümüzdeki iki maçta da aynı performansı bekliyorum kendimden. Hadi o zaman ikinci maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar. İkinci rakibimiz de bulundu. Pek hayra alamet bir rakip gözükmüyor. Çünkü ee, Japon. Bir Japon. İkincisi ise Royal Pass almış. Yani Royal Pass alandan hayır beklemezsin zaten. Oduncu ata. Oduncuyu orada iyi. İyi savunma yaptı. Bunu atıcıyla savunabiliriz. Atıcı erken. Atıcı erken at. Onu öldüremedin ya. Sen... Neyse. Sağı savunmak yerine domuz binicisi artı Dart Goblin. Zaten savunmaya değmez bir kart. Çok güzel. Atıcı oradan kuleye vurabilir mi? Vuramaz ki. Nasıl vursun? Nasıl vursun? Nasıl vursun? Götünü kaldıramıyor. Evet arkadaşlar, normalde burada videonun ilerlemesi gerekiyor. Ancak kayıtta bir sorun yaşandığı için e, videoyu burada duraklatıyorum ve bir sonraki devamından devam ediyoruz. Yani ne beklersin ki? Çok öne geçti. Hasar olarak bayağı öne geçti adam. Ee, şöyle altın şövalye atalım. Önüne atıcı atalım. Güzel.
Mükemmel, mükemmel. Çok güzel bir altın, çok güzel kullandık altın şövalyeyi. Hatta belki buradan bize maç bile kazandırdı o altın şövalye. Çok iyi. Çok iyi. Oduncu savunması. Oduncu savunmada kullandım. Bir kere daha vurdurtma. Helal. Helal. İşte bu. İşte bu. Çok güzel. Çok güzel. Bir domuz bincisi. Sola atacak bir şey var. Tabii ki de atıcıya at hemen. Hemen atıcı. Artı Dart Goblin. Geçirme. İşte bu. <laughs> İşte bu. İşte vur lan. Vurdurtturma lan. Lan vurdurtturma lan. Şöyle hemen atıcı. Aman ne atıcısı. <laughs> Oduncu. Ee, ondan sonra buradan da cadıyı bastık mı? Evet, öyle bir şerefsizlik yapacağını fark ettim. Çünkü yapacak başka bir şey yok. Yapamaz çünkü. Hadi. Mükemmel. Mükemmel hadi. Bir tane de altın şövalye. Maç bitti. <laughs> Altın şövalye. Ve maç burada sona erdi. İstediğin kadar Royal Pass al. Bana karşı hiçbir şansın yok. Ee, ki Japonlara da yenilmem. Yenilmeyi de asla şey yapmadım. Seçenek olarak göstermedim kendime. Ee, bu maçta da bir Japon domalttık. Ve sonuçlarımız böyle. Kilitli sandığımız çıktı. Onu bir açalım. İçinden güzel şeyler çıkabilir. Hep birlikte görsek güzel olur diye düşündüm. X'yi vermesen de olurdu. X'i toplayıcı da vermesen olurdu. Öyle işte ama cadının e, üçüncü seviyesini de tamamladık. Bayağı güzel oldu bizim için. Hatta Joker karta geldi. Yükseltebiliyor muyum onun seviyesini? Yükseltemiyorum sanırım. Aynen yükseltemiyorum. Ee, gerek atıcı. Atıcı yükseltebilirim aslında. Ee, pek şimdilik gerek duymuyorum. Hatta alıştığımız şeyi de bozmayalım diye. O zaman üçüncü maçımızı bulmaya başladık. Ve evet, üçüncü maçımız bulundu. Ee, gene aynı taktik. Domuz bincisiyle bir ileri cadı yapma. Ya o şey çok sıkıntı oluyor. Neyse. Şimdiki vurduğumuz hasar bile değer bir değer. Yetişir mi özelliği? Yetişti. Ya oğlum sen nasıl ona sekemedin? Ya kafayı yersin abi. Oo, sıkıntı. Hadi. Bravo. Bravo, çok güzel. Çok güzel. Sağ tarafa da bir goblin fıçısı.
Çok güzel, çok güzel. Onlar da hiçbir şey atmadı. Oradan da güzel bir hasar aldık. Ağlama, ağlama. Ağlama, ağlarsan ben de ağlarım. Domuz binicisiyle darlamaya devam edelim. Çünkü bir iksirde olduğumuz için ee, yüksek ihtimalle şey olacaktır işte falan filan. Ee, cadı. Aha sağ taraf, sağ taraf, sağ taraf. Sağ taraf artık yapabileceğimiz bir şey yok oraya. Yedik oradan hasarı. Adam kendince hasar eşitledi diyelim. Of ama o çok altın şövalye atayım çünkü her an özellik basabilir. Hatta ben basayım ondan önce. Lan abi sen nasıl sekmiyorsun ona be? Ya vur vur amına. Amına koyayım vur. Sen de vur. Zaten bak. Ee, iksiri sıfırlandı. Oraya atabilecek. Nasıl lan? Yetiş. Lan abi ya. Of of. Sağdan yine yedik hasarı. Tomruk atalım oraya. Yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Ee, artık son şey. Evet. Hadi. Mükemmel be, mükemmel. Güzel savundu. Onu şey yaparken bastım özelliği. İşte bu. Bir kere daha vur. Son, kalkmıyor. Eli kalkmıyor. Atıcı. Dart Goblin'i. Goblin fıçısı. Tomruk. Domuz binicisi. Hızlı atak. Oduncu. Güzel. Atıcı, atıcı, atıcı. Hadi hızlı. Yetiş. İşte bu. Çok iyi. İşte bu. Acayip iyi oldu. Atıcının yetişmesi. Goblin fıçısını da gönderdim oraya. altı iksir harcadı. Yemez o. Cadı.
Tamam, kuleye çok az vurdu. Sağ taraftan atak yapacağını düşündü. Ben hayır, yapma. Yapma yapma yapma, hayır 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 hayır. Verdik mi? Vermedik. Çok iyi. Lan vur bir tane daha. İşte bu be. İşte bu. Oh. Lan ne bravosu, ağlama ağlama. Bir kere ağlamayacaksın. Toksik oyunculuğumuzu da burada belli ettik. <laughs> Arkadaşlar normalde böyle oynayan birisi değilim. Sadece videonun daha aksiyonlu ve daha iyi olması için böyle bir şey yapıyorum. Ve iki tane iki yıldızlı şeyimiz var. Yıldız düşüşü mü ne artık bilmiyorum bunu. Bilmiyorum bunun adını. Evet. Bundan bir şeyler çıksın. Supercell ekibiz. Ya yetmiyor abi sana. YouTuber'ların sövüşü bak sana yetmiyor. Sen illa o annene sövdüreceksin. O annene sövdürmeden olmuyor sana. Evet arkadaşlar, klanımız da bu. <laughs> Gelmek isteyen. <laughs> Gelmek isteyen gelebilir. Ee, videoyu beğenip abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.